Evet arkadaşlar, bugün Baturay oldum bir anda. Neyse. Ee, New Star Futbol beşinci bölümündeyiz. Bu arada benim izlenmem vardı ama bir anda çalındı mı ne yani, izlen, izlenmeler düştü yani. Neyse devam edelim. Evet, en son Altino'da kalmıştık zaten. Altino'dayız. Birlikte ikinciyiz. Yükselmişiz lan. Vay babam vay, beş sıfır yenmişiz. Evet, hatırlamıyorum da. Evet, serbest vuruş mu yapmıştık, görüşü yapak biraz da. Görüş yapamayacağız galiba. Yapabiliyormuşuz. Bir saniye, şu şey e, ışığı da açayım da, yani ışık dediğim yani şeyin e, telefonun ışığını açayım. Tamam arkadaşlar, artık daha iyi. Tam göğsüne. Okey, şeyi de geliştirdik. Reklam. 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 Oo, biraz görüşü fazla arttırmışız yani. yirmi üç ne lan? Erzurum'a karşı oynayacağız. Tamam. Birinci kime karşı oynuyor? İstanbulspor on ikinci ya. Birinci yeniliyormuş bir anda. Keşke. Alamadı onu. Onu alamadı. Aldı lan. Güzel. Bunu da atarım yani sizde. Yani. Bitirmem yok mu yani, Allah Allah. Attım onu. Of, direğin ucundan gitti. Bir bir. Hayır, bir bir olmaz. Tamam. İşte bu iki bir. iki bir. Sema Yaz'da ortaokulda okuyorum bu arada. Niye bunu söyledim diye diyorsanız, bedene çıktım, tamam mı? Sonra da ee, sonra da Gucci oynadık. Gucci neyse artık. Yani İngiliz bowlingi gibi de o değil yani.
Sonra burada gol atmışız. Evet, gol attık az önce. Neyse. Alamadı onu. Çok kötü attım ya. Sonra şey, e, sonra Gucci'den sonra futbol oynayak dedik. altı iki yendik yani. altı iki. altı iki ne demek yani? altı iki ne demek yani gerçekten? Birinci yenilmemiş. Bir bir berabere kalmış. Allah'ım ya Rabbim. Saçmalık ya. Keşke, keşke yenilseydi. Keşke ne lan? Keşke. İşte. Reklam. Hani kar, Crunch diye bir tane çikolata var ya, onun şey e, bir şey çıkmış. Kokokos gibi şey çıkmış işte. Kahvaltıda onu ye diyor işte. Ben niye her zaman konuşamıyorum ya bir saat. doksana geliyor, hazır mısınız? Gelemedi. <laughs> İçinden geçiyor, böyle bir tane saçmalık yok ya. Ucundan gitti rüzgar yüzünden ya. Şurada rüzgar var ya, o yüzden. Şurada mı orada mı? Bu sefer de gol yani. Bu sefer de gol. Ücretsiz he oldu canım, ücretsiz. Çek diye reklam girsin. Oğlum o kadar yavaş tutuyorum, saçmalık yani. Nasıl nasıl tutamıyorsa yani gerçekten. Ya saçmalık. Baksana gol giriyor bir de. Neyse.
Pat diye lafa giriyoruz.
Kahvaltıyı kırançla. Allah'ım yarabbim çıldıracağım ha. Hep bir dakika bir dakika şey gelecek ya reklam. Ulusal antrenör. He? Oo. Bir sıfır yenildik la. Şey olarak yenildik. Krampon. Krampon eskiyor ya. Eskiyor he eskiyor. Eskiyor he eskiyor. Antrenörle e, antrenörle ne o neyse artık takımla da sinema izleriz. Yani antrenör mü takım mı dese ben her zaman antrenör derim. Ama antrenör tabii. Çünkü antrenör bizi iyi yönetiyor yani takımla alaka.
E, gol havadan atarım. Gol girer. Aklıma tüküreyim. Oğlum ortadan şut çekiyorum. Ortaya vuruyorum. Direkt adama geçiyor yani. Aldık. Attık. Vurduk. Gol oldu. İşte bu kadar basit yani. Bu kadar basit. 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 iki bir. iki bir. Okey, bir şey olmaz. üç bir. Bir tane de asist yapayım da tamam alamasın şimdi. Niye pas yani? Niye asist olmuyor? Yani. Neyse işte. Adama güvendim. Adama attım. Adam rövaşata attı. Hayvan. Ağır çekimle izleyelim. Bu sefer iyi görüntü yani. Çünkü bazen görüntü yani kötü oluyor. Bak bu sefer güzel yani. dört bir S S. Bu kadar kolay. Ne oldu lan? La hemen yer mi doldu? Allah'ım yarabbim. Neyse. Asist prim yok mu? He, doğru, biz yapmamıştık. Reklam. Reklam gitti. Yani bana görüşürüz dedi. Neyse. Gücümü gayet iyi yükselttik. Tekneye gerek yok. Sürat. Sürat da tekneyi yükselttik yani yine de. Önemli. Yani ya. Ya hocam ya. Dıdın. Var ya. Yanlışlıkla yaptım bu arada onu. Hadi lan. Hadi be.
Of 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 of. Hayır. Ya. Evet arkadaşlar. Ee, şey gitti, reklam gitti. Yanlışlıkla ben reklama bastım ücretsiz. Ve gayet iyi doldurdu. Güzel, mükemmel. Mükemmel doldurdu ya. Boşuna mı izledik? Allah Allah. Alıştırma yaptım abi. Hep direğine tüküreyim senin ya. doksana giriyordu. doksana giriyordu. Evet, yanlışlık, yanlışlıkla attım ve gol girdi. Mükemmel. Of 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 of. Ben neyim böyle be. doksana atamadık da yakınla attık yani doksana. Of, doksana doksana. Evet arkadaşlar. Videomuz bitmiştir. Bur- burada yani bitmiştir. Görüşürüz. Bye.